Hapishane korkutucu bir yerdir. Eğer bir gün parmaklıklar ardına düşerseniz bu insanlardan herhangi biriyle aynı hücreyi paylaşmamayı umsanız iyi edersiniz. Bu suçlular hem hapishane içinde hem de dışında akıl almaz suçlar işlediler. İlk olarak Jason Bonner'a bakmalıyız. Bu mahkum kesinlikle dehşet verici görünüyor. iki bin on beş yılında bu mahkum sadece işlediği suçlarla değil aynı zamanda korkunç görünüşüyle de viral oldu. Kasım iki bin on beşte Jason bir suç çılgınlığına girişti. Birçok evi soymaya başladı. Alaska'daki pek çok evi hedef aldı. Elbette kendine özgü görünüşü nedeniyle polis kimi arayacağını biliyordu. Bir gece Jason Alaska'da bir motelde kalıyordu. İşte o zaman bir polis onu tanıdı ve araştırmaya gitti. Ama o sırada Jason silahını çıkarmış ve polisi yaralamış. Sonunda Jason'ın peşine düşüldü ve yakalandı. Cinayete teşebbüs, hırsızlık ve diğer suçlardan suçlu bulundu ve yirmi iki yıl hapse mahkum edildi. Yani altmış bir yaşına kadar hapisten çıkamayacak. Bu mahkumla aynı hücreyi paylaşmak zorunda kaldığınızı bir düşünün. Yüzü kafatası dövmeleriyle kaplı, hatta sağ göz küresine bile dövme yaptırmış. Jason'ın kafasının tepesinde büyük bir kafatası dövmesi var. Jason'ın çok uzun bir suç geçmişi var. bin dokuz yüz doksan üçten beri hapishaneye girip çıkıyor. bin dokuz yüz doksan üç, bin dokuz yüz doksan dört, iki bin ve iki bin beş yıllarında tutuklanmış. Hapishane çok korkutucu bir yer ama bence parmaklıklar ardında bile kimse böyle görünen bir adama bulaşmaz. Şimdi daha da korkunç bir suçluya bakmamız gerekiyor. Sonsuza dek rüyalarınıza girecek bir suçlu. Bu Joseph James D'Angelo daha çok Golden State katili olarak bilinir. Bir noktada bu adam A B D'nin en korkulan suçlusuydu. Terör saltanatı bin dokuz yüz yetmiş dörtten bin dokuz yüz seksen altıya kadar sürdü. Bu yıllar boyunca yüz yirmi kişiyi soydu ve on üç kişinin hayatına son verdi. Şaşırtıcı bir şekilde ancak iki bin on sekizde yakalanabildi. Tüm bu yıllar boyunca polislerin onun gerçek kimliği hakkında hiçbir fikri yoktu. Ancak iki bin on sekiz yılında fark edildi ve tutuklandı. Bu da yeni D N A kanıtlarının ortaya çıkmasından sonra oldu. Ayrıca hem kurbanlara hem de polise sataştı ve tehditler savurdu. Hatta kurbanlarından biri kaçtı ve yıllar sonra onu aradı. Telefonda şöyle diyordu: Seni öldüreceğim, seni öldüreceğim. Bu çağrıyı aldığınızı hayal edin. iki bin yirmi yılının Ağustos ayında D'Angelo ömür boyu hapis cezasına çarptırıldı. Şu anda yetmiş altı yaşında. Yani asla çıkamayacak. Bir zamanlar kendisi de polisti. Yani kolluk kuvvetlerinden nasıl kaçılacağını biliyordu. Bu şeytani adamın onlarca yıl boyunca tamamen özgür olduğunu düşünmek korkutucu. Şimdi parmaklıklar ardında kilitli ancak ilerlemiş yaşına rağmen hapishanede hala çok korkuluyor. Bu adamın işlediği suçlardan dolayı hiç pişmanlık duymayan gerçek bir psikopat olduğu açık.
Şimdi de gelmiş geçmiş en vahşi mahkuma bakalım. Charles Bronson'la tanışın. Bu adam hayatının çoğunu parmaklıklar ardında geçirdi ve işlediği suçların çoğu aslında hapishanede gerçekleşti. İlk olarak yirmi iki yaşındayken yedi yıllığına hapse girdi. Bu silahlı bir soygun içindi. Terör saltanatına bu hapishanede başladı. İlk kez hapishanedeyken birçok kavgaya karıştı. Bunların hepsi kışkırtılmamıştı ve Bronson tarafından başlatılmıştı. Başka bir hapishaneye nakledildi ve orada bir mahkum arkadaşını zehirlemeye çalıştı. Ayrıca bir yolunu bulup kaçmaya çalıştı. Daha sonra Wight adasındaki uzak bir hapishaneye gönderildi ancak bir adaya taşınması işe yaramadı. Parmaklıklar ardında çok şiddetli ve zor olmaya devam etti. Daha sonra çeşitli akıl hastanelerine nakledildi ancak her seferinde saldırganlaşıyor ve nakledilmesi gerekiyordu. Aslında birkaç yıl boyunca özgür bir adamdı ama kısa süre sonra yeniden suç işledi. Sorun şu ki çoğu hapishane onu içeri almayı reddediyordu. Temelde herhangi bir hapishane için çok tehlikeliydi. Sonunda bir hapishane onu kabul etti ancak kısa süre sonra bir hapishane kütüphanecisini rehin aldı. Bir helikopter, şişme bir bebek ve bir fincan çay istedi. Bunun ardından hücre hapsine alındı ancak daha sonra bir gardiyanı rehin aldı. Bunun ardından Hannibal kafesi olarak bilinen yere taşınmak zorunda kaldı. Ancak daha sonra başka bir cezaevi çalışanını rehin aldı. Daha sonra başka bir hapishaneye nakledildi ve burada üç kişiyi daha rehin aldı. Daha sonra başka bir cezaevine nakledildi ve burada da iki kişiyi daha rehin aldı ve hücresindeki tüm mobilyaları tahrip etti. Gezegendeki en vahşi mahkum olduğunu söylemek yanlış olmaz. iki bin yirmi bir itibariyle H M Prison Woodhill'de tutulmaktadır. Burası Buckinghamshire'da maksimum güvenlikli bir hapishane. Sırada dünyanın en korkunç suçlusu olarak adlandırılan Missouri'li bir mahkuma bakacağız. Bu Michael Campbell. iki bin yirmi bir yılında bir kadına saldırmaya çalıştığı için tutuklandı. Ancak Michael'ın suç geçmişi yıllar önce iki bin üçte başladı. Yıllar içinde saldırı, hırsızlık, büyük hırsızlık ve gözaltından kaçma suçlarından tutuklandı. Yıllar geçtikçe görünüşü daha da korkutucu bir hal aldı. iki bin üçte böyle görünüyordu ve iki bin sekizde böyle görünüyordu. Bu en son sabıka fotoğrafı iki bin yirmi bir yılına ait. İşin korkutucu yanı, adam kadın kendi yatağında erkek arkadaşıyla uyurken ona saldırmaya çalıştı. Yatağınızda bu adamla uyandığınızı hayal edin. Neyse ki Michael Campbell şimdi parmaklıklar ardında bir hayatla karşı karşıya. Umalım da bu adam yakın zamanda gözaltından çıkmasın. Devam edersek Grady Stiles'a bakmamız gerekecek. Grady Stiles'ın hikayesi duyabileceğiniz en tuhaf suç hikayelerinden biri. bin dokuz yüz otuz yedi yılında bir deformasyonla doğdu. Bu yüzden el ve ayak parmakları birbirine kaynaşmış ve pençe gibi görünmüş. Bu nedenle Grady sirke katıldı. İstakoz Çocuk adı altında gösteri yaptı ve sirkte oldukça popüler ve ünlü oldu. Sonunda başka bir karnaval sanatçısıyla evlendi. Ama yaşlandıkça daha sinirli olmaya ve daha çok içmeye başladı.
Karısına ve kendisiyle aynı hastalıkla doğan çocuklarına da çok kötü davranıyordu. bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında Grady'nin en büyük kızı evlenmek üzereydi. Ancak düğün arifesinde Grady kızının nişanlısını vurdu ve nişanlısının hayatını kaybetmesine neden oldu. Hapishaneye götürülen Grady daha sonra karısının da canını almakla tehdit etti ama bunu asla yapamadı çünkü Grady'ye ömür boyu hapis cezası verildi. Söylenenlere göre deformasyonu nedeniyle tüm mahkumlar Grady'den çok korkuyordu. Ayrıca hapishane arkadaşlarına da çok şiddet uyguluyordu. Grady bin dokuz yüz doksan iki yılında hapishanede vefat etti. Son olarak Japonya'daki en korkunç mahkuma bakmamız gerekiyor. Japon hapishaneleri acımasızlıklarıyla bilinir. Ancak Japon hapishanesinin en korkutucu yanı bu adamla karşılaşmak olacaktır. Bu Saitomu Miyazaki. Sadece bir yıl içinde dört kızın canını aldı. Kızların yaşları dört ile yedi arasında değişiyordu. Onları arabasına alırdı. Daha sonra canlarını alıyor ve hatta onları yiyor, bazı vücut parçalarını ganimet olarak saklıyordu. İşleri daha da korkunç hale getirmek için kurbanlarının aileleriyle alay ederdi. Bunu telefon görüşmeleri, mektuplar ve hatta fotoğraflarla yapardı. Sonunda kaçırmaya çalıştığı iki kızın babası tarafından suçüstü yakalandı. Kızın babası onu yaya olarak kovaladı ama Saitomu kaçtı. Sonunda polis tarafından yakalandı ve hapse atıldı. Bir süre Japon hapishanesinde kaldı ve burada birçok mahkumu korkuttu. Ancak daha sonra iki bin sekiz yılında idam cezasına çarptırıldı. Bugün Japon tarihinin en korkunç suçlularından biri olarak kabul ediliyor.